Doğru kullanıldığında büyük bir nimet, yanlış kullanıldığındaysa tam bir felakettir ateş. Kimi yemek pişirmek ya da ısınmak için ateş yakarken, kimi de Nemrud'un yaptığı gibi Halilullah lakaplı Hazreti İbrahim'i yakmak için ateşi kullanır. El-Kahhar ismi şerifine sahip olan Yüce Allah, eğer onun emirlerine uymayıp yeryüzünde bozgunculuk yaparsak, bizleri can yakıcı bir azapla, yani cehennem ateşiyle uyarmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili pek çok ayeti kerime bulunur. Kim de Allah'a ve peygamberine isyan eder ve onun sınırlarını aşarsa, Allah onu içinde devamlı kalacağı bir ateşe sokar. Onun için zelil ve perişan eden bir azap vardır. Nisa Suresi 14. Ayet. Ateş, tasavvufun da konusu olmuştur ve aşkla birlikte anılmıştır. Aşkın ateşi deyimi de işte tam bu noktada kullanılır. Aşk bir ateştir ama bunun kalbinize sıcaklık mı vereceği yoksa evinizi mi yakıp yıkacağı bilinmez diyor John Crawford. Ateş, yüksek sıcaklık ve çoğunlukla alev veren hızlı yanma olayıdır. Eski Türkçedeki ot sözcüğü de zaman zaman aynı anlamda kullanılır. Ateş, insan hayatının vazgeçilmez unsurlarındandır ve kontrol altına alınması medeniyetin ortaya çıkmasına olanak sağlamıştır. Ateşin meydana gelebilmesi için yanabilen bir maddenin tutuşma sıcaklığında oksijenle temas etmesi gerekir. Yakıt ve oksijen devamlı mevcut ve temas halinde ise sürekli yanma olur. Bir alevin söndürülmesi, yanmaya sebep olan unsurlardan oksijenin veya yakıtın yok edilmesi, sıcaklığın düşürülmesiyle mümkündür. Gel bakalım ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım ateş mi seni yakar, sen mi ateşi, diyor Şems-i Tebrizi. Allah'ın nimetlerinden biri nasıl aynı zamanda bir ceza aracı olarak kullanılabilir? Ateşi nimet olarak kullanmak ya da onunla yanmak tamamen bize kalmış. Bize verilen nimetlere şükretmeyi bilir ve onun emir ve yasaklarına kayıtsız şartsız uyarsak, o zaman ateş bizim için sonsuz bir nimet oluverir. Eğer ki sırat-ı müstakim denen doğru yoldan saparsak, o zaman ateş bizim için cehennem olur ve her zerremize işler. Cehennem dediğin yerde dal ve odun yoktur. Herkes ateşini kendi götürür der Pir Sultan Abdal.
Ne mutlu ateşe bakıp ibret alarak ve ateşin dahi onu hatırlattığının bilincinde olarak kendilerini ebediyen sönmeyecek ve yakacağı insan olacak olan cehennemden koruyanlara. Dünyadaki her şey gibi ateş de, sıcak da, soğuk da her şey onu, Allah'ı anlatıyor.